Elif. Elif ben seni bırakmayacağım. Aşktan korktum ben. Kaçtım evet. Ama aşk benim çocukluğumu aldı Elif. Aşk benim annemi aldı Elif. Ama artık korkmuyorum. Aşk öldürmez. Aşk aynı zamanda yaşatırmış Elif. Ben seni gördüğüm ilk gün, gözlerine baktığım ilk an anladım bunu Elif. Elif sen başkasın.
Kuzey. Handan iyi olacak mı?
Olacak Elif. Handan iyi olacak bak göreceksin. Biz de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yaşayamadığımız ne kadar şey varsa yaşayacağız Elif. İnan bana. Ben sana verdiğim sözü tutacağım. Seni asla bırakmayacağım Elif.
Kuzey. Ben böyle olsun istemedim. Handan'a bir şey olsun istemedim.
Elif Handan iyi olacak. Bak göreceksin.
Benim yüzümden.
Hayır. Hayır bu senin hatan değil. Handan'ın yaptığı hatalar yüzünden de değil. Eğer ortada bir hata varsa o da benim. Handan'ın elini daha önce bırakmalıydım. Ben senin elini daha önce tutmalıydım Elif.
Hayır Kuzey, sen hata yapmadın. Üzme kendini. Sen üzülürsen ben mahvolurum. Sen iyi ol. Tamam mı? İyi ol. Hadi dön. Handan'ın sana ihtiyacı var. Ameliyattan çıktığında yanında ol.
Elif. Ben seni bırakamam Elif. Aşktan kaçmanın ne kadar saçma bir şey olduğunu ben seninle anladım. Ben seni asla bırakmam. Sen de istiyorsan ben senin ellerini bırakmam Elif. Aşktan kaçmanın ne kadar saçma bir şey olduğunu ben senin sayende öğrendim Elif. Aşıksan kaçamıyorsun. Benim kalbim sadece senin için atıyor. Sadece senin için. Senin kalbin de benim için atıyor değil mi?
Kuzey.
Elif. Elif. Elif.
Kuzey.
Naciye abla, Kuzey. Handan'a kan gerekiyormuş. B negatif. Kuzey ne olur bir şeyler yap. Naciye abla bir şeyler yapın.
Hadi oğlum. Hadi.